Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugünkü siyer konumuz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın evlilik dönemi hakkında olacaktır. Birincisi ticaret hayatı. Bütün Mekkeliler gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de çocukluğunda da ticarette uğraşmıştır. Ve gençliğinde de amcalarıyla beraber ticaretle meşgul olmuştur. Gençliğinde ticaretle uğraşırken dürüstlüğüyle tüm Mekke halkı onun dürüstlüğüne şahit olmuştur. Verdiği sözlerde, yaptığı işlerde dürüst olması sebebiyle Mekke halkı Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme el-emin, yani sözünde duran, verdiği sözde duran kişi lakabını, ünvanını vermişlerdir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisi de ticarete meşgul olduğu gibi bir gün Mekke halkından birisini ticaret yapacağı sırada hastalanmasından dolayı tek başına kervanı alarak ticaret yapmış ve ticaret yaptıktan sonra büyük bir karla tekrar Mekke'ye gelerek o insana aldığı karını vererek ve insanlar da Mekke hakkında tekrar El-Emin sıfatını tecelli ettirmiştir. Hazreti Hatice ile evlenmesi. Hazreti Hatice kimdir? Miladı 556 yılında fil vakasından 15 yıl önce dünyaya gelmiştir. Kureyş kabilesinin, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi aynı Kureyş kabilesinden ama Beni Esad kolundandır. Babası Hazreti Hatice'nin babası Hüveylid bin Esed, annesi ise Fatıma binti Zaid'dir. Soyu da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem soyuyla Kusayt'ta birleşmektedir. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle akrabadır. Hazreti Hatice annemizin evlilikleri. Hazreti Hatice annemiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle evlenmeden önce iki evlilik yapmıştır. İki evliliğinde de eşleri vefat etmiştir. Birinci evliliği Ebu Hale ile olmuştur. Bundan bir çocuğu, başka bir rivayete göre de bir erkek bir kız çocuğu dünyaya getirmiştir. Bu Hale'den gelen Hind adındaki ki sonradan Müslüman sahabe Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şemailine dair rivayetleriyle tanınan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de terbiyesinde yetişmiş kişidir. İkinci evliliği ise Atik bin Abid el-Mahzumi ile olmuştur ki bu da vefat edip bundan da yine bir kız çocuğu dünyaya gelmiştir ki bunun ismi de Hint'tir. Hazreti Hatice annemizin İslamiyet'ten önceki lakabı Tahire, Efendimiz İslamiyet'ten sonra ise lakabı ise Hatice'til Kübra, Kübra'dır. Ünvanı ise, künyesi ise Ümmü Hadid'dir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 25 yaşında. Hazreti Hatice eşlerinin ölümünden sonra, öldükten iki eşi de birinci eşi vefat ettikten sonra ikincisiyle evlenip ve tekrar ikincisi de vefat ettikten sonra eşlerinden kendisine çok büyük miras kalmıştır. İkinci eşinin ölümünden sonra Kureyş kabilesi reisleri Hazreti Hatice annemizle evlenmek istediler. Çünkü çok zengin bir kadındı. Onunla evlenip mallarına el koymak, mallarına sahip olmak hususunda Hatice annemizle evlenmek istemişlerdir. Ebu Cehil, Ebu Sufyan bunlardan bir tanesidir. Hazreti annemiz ferasetli, basiretli, zeki bir kadındı. İlk kendisini çocuklarına ve ticaretine adamıştı. Mekke'nin dürüst insanlarıyla güvendikleri, Mekke halkından güvendikleri insanlarla kendisine ticaret ortaklığı, kar ortaklığı veyahut da giden kişiye ücret mukabilinde vererek ticaret yapıyordu. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin halası Atika binti Abdülmuttalip, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Ebu Talib'e gelerek Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin evlenme çağının geldiğini ona bildirdi, ona söyledi. Ebu Talib ise ben de bunu düşünüyorum ama onun düğünü yapacak kadar maddiyatım, onun düğününü karşılayacak kadar maddiyatım yok.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise kardeşi Ebu Talib'e benim bir fikrim var, benim bir düşüncem var. Mekke'nin sayılı insanlarından Hatice güvenilir bir kişi arıyor. Ticarete götürecek, yani kendi kervanını yönlendirecek. Onların ticaretini, kendi ticaretini yapacak güvenilir bir insan arıyor. Eğer müsaade edersen ben konuşayım, Muhammed'i ona önereyim aleyhissalatü vesselam. Ebu Talip'ten izin alan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin halası Atika Hatice ile konuşup Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahlakından bahsetti. Bir zaman sonra da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Ebu Talip'le Hatice ile konuşarak Muhammed aleyhissalatü vesselam hakkında, yani Peygamber Efendimiz hakkında kendisine kefil olduğunu, güvenilir bir insan olduğunu, asla doğruluktan vazgeçmeyen bir insan olduğunu ona söyleyerek kendisine kefil olduğunu haber etmiştir. Başka bir rivayete göre de Hazreti Hatice yeğenlerinden Peygamber Efendimizle de aynı yaşta olan ve birlikte de birkaç defa ticaret yapma şerefine nail olan Huzeyme'ye, yani kendi yeğeni olan Huzeyme'ye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında sordu. Nasıldır? Ne şekildedir? Güvenilir mi, güvenilmez mi diye sorduğunda Huzeyme, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin asla yalan söylemediğini, başka bir insanın malına tenezzül etmediğini, tamah etmediğini, güvenilir bir insan olduğunu, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok dürüst bir insan olduğunu halasına söyledi. Yani Hazreti Hatice annemize söyledi. Hazreti Hatice annemiz bu gelen teklifi kabul ederek kavmine ödediği ücretten iki kat daha mislini vererek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le ticarette kar ortaklığını kabul etti. Yolculuk esnasında meydana gelen olaylar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şam tarafına ticaret yapmak için hazırlıklara başladı ve gitmek için hazırlandığında Efendimiz Hazreti Hatice annemiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uğurlamak ve kölesi Meysere'yi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yardım etmek hususuna ona verdi. Meysere Hazreti Hatice annemizin ticaret işleriyle uğraşan kölesiydi.
Hazreti Peygamber Aleyhisselam Meysere ile birlikte kervanla beraber hep beraber yola çıktılar. Peygamber Efendimizin içinde bulunduğu ticaret kervanı Şam topraklarında bulunan Busra denilen vadiye geldiğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rahip Nestura'nın manastırına yakın bulunan bir ağacın altına oturdu. Nastura ile önceden arkadaş olan Meysere, Nastura Meysere'ye şu şekilde bir soru soruyor. Şu ağacın altında oturan kimdir? Meysere, o Kureyş kabilesinden bir zattır buyurdu. Nastura tekrar onun gözlerinde kırmızılık var mı diye sorduğunda Meysere, onun her daim gözlerinde kırmızılık vardır buyurdu. Rahip, işte o peygamberlerin sonuncusudur. O ağacın altında bir peygamberden başka kimse oturmamıştır dedi. Hazreti Peygamber Meysere ile Şam'da ticaret yapmaya başladılar. Daha önce kar ettiklerinden kat kat daha fazla kar etmeye başladılar. Alışveriş esnasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tüccarlardan birisiyle alışveriş yaparken o tüccar Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sattığı mal hakkında Lat ve Uzza'ya yemin etmesi, bu mal güzel mi, daha güzel mi, değil mi diye konuşurken Lat ve Uzza hakkında yemin etmesini teklif etti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ben hayatım boyunca onları sevmedim ve asla onların adıyla yemin etmem buyurdu. Bunun üzerine o kişi Meysere'ye dönerek bunun son peygamber olduğunu kitaplarımızda da geçtiğini Meysere'ye haber verdi. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Meysere ile beraber ticaretten çok kar elde ederek Mekke'ye döndüler. Mekke'ye dönerken hava çok sıcak olduğundan Meysere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i bir şeyin gölge ettiğini fark ederek yukarı baktığında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i bir bulutun takip ettiğini ve onu her daim gölgelediğini fark etti.
Hazreti Hatice ve bir takım Mekke kadınları yüksek bir yere çıkarak kervanın gelmesini bekliyorlardı. Ve kervanı gördüklerinde Meysere hızlıca koşarak efendisi olan Hazreti Hatice annemize Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle yaptığı ticaret hakkında çok büyük kar ettiğini ve ticaret esnasında, yol esnasında gördükleri harika olayları Hazreti Hatice annemize anlattı. Bu olayları Hazreti Hatice annemiz amcasının oğlu olan Nevfel'e haber verdiğinde ise, Varaka bin Nevfel'e haber verdiğinde ise Varaka bin Nevfel Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında Muhammed bu ümmetin peygamberidir. Onun gelmesi vakti yakındır buyurdu. Hazreti Hatice annemiz bir gün bir rüya görüp yine amcasının oğlu Varaka bin Nevfel'e anlattığında ise Varaka bin Nevfel Hazreti Hatice annemize sen son peygamberin eşi olacaksın diye buyurdu. Peygamber Efendimiz ile Hazreti Hatice annemizin evlenmesi. Hazreti Hatice'nin Hazreti Peygamberle evlenme sebebi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın birincisi akrabalık bağlı ve ikincisi kavmi arasında çok şerefli birisi olması ve üçüncüsü emanete, doğru sözlüğe, misafirliğe perver olması sebebiyledir. Evlenme teklifini ilk önce bizzat Hazreti Hatice annemiz yapmıştır. Hazreti Hatice annemizin arkadaşı olan Nesife'ye kalbindeki geçen bütün duyguları Nesife'ye anlatarak ve Muhammed'in evlenmek hususunda düşünceleri nedir diye gidip sormasını teklif etti. Nesife vararak, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme vararak evlilik hakkında soruları sorduğunda, olumlu cevap aldığında Nesife Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Hatice ile evlenmesini teklif etti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu teklifi amcalarına bildirerek bildirdi. Amcaları ise Hatice annemizin babası olmadığı için amcalarına haber göndererek Hatice annemizi istediler.
Peygamber Efendimiz Hatice ile miladi tarih 595 yılında nübüvvetten 15 yıl önce 20 erkek mihirle, 20 erkek deve mihriyle evlendi. Hazreti Peygamber Efendimizin Hazreti Hatice'den 2 erkek evlat, 4 tane de kız evladı olmuştur. Bir tane erkek evladı ise sonradan Müslüman olacak olan Mariye cariyesinden olup ismi ise İbrahim'dir. Hazreti Hatice annemizin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den önce 2, bir rivayete göre 3 ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den de 6 çocuğu, toplamda ise bir rivayete göre 8, başka bir rivayete göre de 9 evladı olmuştur. Hazreti Hatice, Hazreti Peygamber Efendimizin ilk eşidir. İlk evlatları ise Kasım'dır. Zaten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kasım ünvanıyla kendisine verildi. İbnül Kasım. İkinci evladı Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatıma, en son evladı ise Abdullah'tır. Hazreti Hatice annemiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle evlendiği zaman, evlendiği gün kölesi olan Zeyd'i Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hediye etmiştir. Zeyd bin Haris kimdir? Aslen Yemen asıllı Beni Kelb kabilesinden olan Zeyd bin Haris, Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan 10 yaş küçüktür ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de evlatlığıdır. Ancak evlatlarının öz babalarının isimleriyle, adlarıyla emredilen ayet-i kerime indikten sonra Efendimiz Zeyd bin Zeyd babasının ismi olan Haris ile anılmaya başlamıştır. Bu ise Ahzab suresi 5. ayet-i kerimede geçmektedir. Cahiliye döneminde Zeyd bin Haris cahiliye döneminde annesi Sude ile birlikte akrabalarını ziyaret etmeye giderken Beni Kayn kabilesi tarafından kaçırılarak Mekke'ye Ukaz panayırına getirerek orada satıldı. Satın alan kişi ise Hazreti Hatice annemizin yeğeni Hakim bin Hizam'dır. Hakim bin Hizam Zeyd bin Harise'yi satın alarak Mekke'ye geldi ve halası Hatice annemize hediye etti. Hatice annemiz ise Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'la evlendiği gün Zeyd bin Harise'yi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hediye etti. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Zeyd'i çok sevdi ve her gittiği yere de Zeyd'i götürdü. Ve bir gün Zeyd radıyallahu anh'ın akrabaları, babası Zeyd'in Mekke'de yaşadığını öğrenip Mekke'ye geldiklerinde onu satın alıp hürriyetine kavuşturup tekrar kavmine götürmek istediklerinde Zeyd radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i tercih ederek Mekke'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında kaldı. Annesi ve babası ve akrabaları tekrar kavmine döndü. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hakimliği, Kabe'nin yapılışı. Miladı 605 yılında Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam 35 yaşlarında iken Kabe yangın, sel, sularından zarar görmesi, çok yıpranması ve hırsızların da Kabe'nin duvarlarının bir insan boyu kadar olup içine girerek en değerli hazinelerini çalması sebebiyle Mekkeli insanlar toplanarak Kabe'yi tamir etmeye karar verdiler. Ancak tamir etmeye karar verdiklerinde ise Mekke'nin eşrafı, reisleri Kabe'nin tamiri hususunda tek şart sundular. Herkes Kabe'yi tamir için en temiz, en helal mallarını ortaya koyacaklar. Tam bu sırada Cidde'nin Şuaybe yakınlarında Bizans'ın Habeşistan'daki bir kiliseyi tamir için gemiyi içindeki malzemelerle beraber gönderirken o Cidde'nin Şuaybe denen beldesinde gemi karaya oturdu. Bunun haberini alan Mekkeliler o Şuaybe denen yere giderek gemideki bütün malları, keresteleri satın aldılar ve işlerinde taş ustaları ve marangoz ustalarını ise Kabe'yi tamir etmek hususunda onları da Mekke'ye davet ettiler.
Mekke'ye gelen malzemeleri de getiren Mekke halkı Kabe'yi tamir etmeye başladılar. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın o ilk temel attığı yere kadar inerek bütün şeyleri temizleyerek oradan tekrar yeni bir taşlar bularak binayı, Kabe'yi tamir etmeye başladılar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise amcasıyla beraber Kabe'nin tamiratında bizzat taş taşıyarak orada çalışmıştır. Kabe'nin tamiratı bittikten sonra sıra Hacer-ül Esved'i koyma hususuna geldi. Arap kabilesi hepsi tartışmaya girdiler. Ben şerefliyim, ben koyacağım diye tartışmaya girdiler. Ebu Umeyye olmasaydı az kalsın Mekkeli kavimler birbirleriyle savaşma mehalesine, savaşacak durumuna geldiler. Ebu Umeyye, ey Kureyş topluluğu, ihtilaf ettiğiniz konu hususunda mescide, yani Kabe mescit kapısı tarafından, yani Beni Şeybe kapısından giren ilk kişiyi hakem tayin edelim. Onu bizim başımıza hakem tayin edelim dediklerinde ise Beni Şeybe kapısından ilk giren Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olunca Muhammedül Emin, El Emin girmiştir diyerek bütün o insanlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelmesiyle sevinmişler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu durumu haber verdiklerinde ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerindeki bulunan cübbeyi yere sererek ve Hacer-i Esved'i bizzat kendi elinden alarak cübbesinin üstüne koydu ve Kureyş'in liderlerini her birisinin cübbenin bir ucundan tutturarak Hacer-ül Kabe'nin yanında Hacer-ül Esved'in bulunduğu yere hepsi el tutarak getirdiler ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise bizzat Hacer-ül Esved'i kucaklayarak yerine koydu. Böylece Kureyşliler arasında çıkmakta olan savaşa mani olmuş ve herkesi ise mutlu etmişti. Hacerül Esved Arapçada siyah taş demektir. Kabe'de yerden 1,5 metre yükseklikte 30 santim çapında yumurta biçiminde olan siyah taştır. Hacerül Esved İbrahim Aleyhisselam tarafından Kabe'nin inşaatında bizzat oraya konulmuş taştır. Hazreti Peygamber Efendimizin Aculini Keşfül Hafa Nesai'de bildirdiği hadis-i şerifte ise Hacerül Esved cennetten bir taştır. Cennettendir buyurmuştur. Huzalar Cürmümleri Mekke'den kovduklarında Cürmüm kabilesi Hacerül Esved'i alarak gömdüler ve kaçtılar gittiler. Huza kabilesi Hacerül Esved'i tekrar bularak Kabe'deki bulunduğu makamına koydular. Velhamdülillahi Rabbil alemin.